Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pankek tarifi hazırladım. Bu tarif için ilk olarak oda ısısındaki iki adet yumurtayı çırpma kabının içerisine aldım. Üzerine yarım çay bardağı toz şekeri de ilave edip bir mikser yardımıyla çırptım. Toplamda bir dakika kadar çırpmış olduğum şeker ve yumurtanın üzerine çeyrek çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Hemen ardından iki su bardağı süt de ilave edip mikserin düşük devrinde karıştırdım. Son olarak unumuzu ilave ediyoruz. Toplamda üç su bardağından iki parmak eksik unumuz var. Ben önceden elemiştim arkadaşlar unu. Üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilin ekledim. Tabii ki sizler ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edin. Unun kalitesine göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Ben sürekli yaptığım bir tarif olduğu için bir anda hepsini ilave ettim. Güzelce karıştırdıktan sonra şöyle kıvamını da göstermek istedim. Çok fazla gözükmedi herhalde. E, o yüzden şöyle bir kaşık yardımıyla da kıvamını gösterip daha sonra pişirme işlemine geçiyorum. Ne fazla akışkan ne de fazla katı olmayan bir hamur harcımız var. Pişirme işlemine geçiyorum. Orta ateşte ocağımız arkadaşlar. E, tavam da ısındı. Böyle bir cezve yardımıyla pankeklerimi içerisine istediğim büyüklükte akıtarak hazırlıyorum. Üzerleri göz göz olduktan sonra pankeklerimi ters çeviriyorum. Bu yüzü daha çabuk pişecektir arkadaşlar. Kontrollü olalım. Pişen pankekleri e, kağıt peçete sermiş olduğum bir tabağın içerisine alıyorum. Ve tekrar aynı şekilde pankeklerimi pişirmeye devam ediyorum. Göz göz olduktan sonra pankekleri tekrar ters çeviriyorum. Gerçekten çok yumuşacık bir pankek tarifi arkadaşlar. Kontrol ettikten sonra tabağın içerisine alıyorum.
Bu videoda tesadüfen ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Videolarımı nereden izlediğinizi gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmında benimle paylaşmak isterseniz çok mutlu olurum. Bütün pankeklerimi pişirdikten sonra böyle bir servis tabağının içerisine aldım. Ben bal ve sürülebilir çikolatayla servis ettim. Tabii ki damak zevkinize göre istediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Şöyle bir tane de göstermek istiyorum. Yumuşacık oldu arkadaşlar gerçekten. Sizler de denediğinizde göreceksiniz. Yeni videolarda, yeni lezzetlerde buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.